Atatürk Ortaokulu futbol takımını çalıştırırken bize bir program geldi. Efendim, Şubat ayında bir hafta içinde üç maç oynayacaksınız ve şampiyon olan Balıkesir'e gidecek. Ya kardeşim bugün haftada üç maçı bir profesyonel futbolcu kaldıramıyor. İşte görüyoruz, kaldıramıyor. Sen on iki on dört yaş arasında çocuğu bir haftada oynatıp buradan bir şampiyon çıkarsan göstermelik. Göstermelik oluyor.
Evet. Ee, peki abi şimdi e, dünya futbolunu da takip ediyorsunuz, Türk futbolunda. Türk futbolu nereye gidiyor? Dünya futbolu nerede? Umutlu musunuz? Ee, Nasıl buluyorsunuz Türk futbolunun genel durumunu?
Yani maalesef ben umudum yok. Şöyle yok. Bundan bir buçuk yıl önce Türkiye'de bir araştırma yaptı. Bir İngiliz futbol kulübü. Şimdi ismini anımsayamıyorum. Bu Türkiye'yi dolaştı. Balıkesir, Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Kocaeli, Sakarya, İstanbul dolaştı. Yüzlerce değil binlerce futbolcunun arasından yüze indirdiler. on beşe indirdiler. Buradan bir tek çocuk alıp İngiltere'ye götürdüler. Bütün bu büyük bir masraf sadece bir çocuk içindi. Biz hiçbir şey yapmadan futbolumuz gelişsin. Nasıl gelişecek? Nasıl gelişecek ya?
Evet.
Şimdi ben Beşiktaşlıyım. Yani bir konu pek yeri değil ama Fernandes'in üstüne topçu yok Bandırma'da, şeyde, İstanbul'da. Ama şu anda Almedia'yı da onu da satarım. Neden? Bir Oğuzhan'a yer açmak için, bir Olcay'a kesinleştirmek, bir Mustafa Bekdem'e yer açmak için. En iyi zaman. Bir sakatlansa şu gün edeceği parayı da alamazsın. Oradan da zarar edersin. En iyi zamanda o ikisinde. Koy gencine, bundan kötü olmaz. Hiç kötü olmaz.
Bir de e, abi bana daha önce anlatmıştınız. Bandırma'da gençlere e, önem verme açısından göreve talip olmuşsunuz yıllar önce. O da bir ilginç bir anıydı.
Evet.
Onu da paylaşır mısınız bizimle?
Tabii. Tabii şimdi bu konuşmaları bin dokuz yüz yetmiş altı yılıydı. Bir öğretmen arkadaşım, Allah rahmet eylesin, Fevzi Teker'le, ona sanat enstitüsü beden eğitimi öğretmeni, Bandırmaspor Kalesi'nde korudu.
Sanat Enstitüsü Beden Eğitimi Öğretmeni. Bandırmaspor Kalesi'ni de korudu bir ara. Evet.
Kaleciydi kendisi. E, hatta kendi okulunda başarılar sağladı. Türkiye birinciliklerine kadar takımı götürdü. Şimdi bu arkadaşla böyle dertleşirken e dedik biz iki sporcu, iki öğretmen bunları anlatıyoruz. E çözüm Bunu çözüme kavuşturmak için bir şey yapıyor muyuz? Yani taşın altına elimizi sokuyor muyuz? Sokmuyoruz karar. Ne yapalım? Bandırmaspor'dan görev isteyelim. Tamam. Arkadaşım ben gitmem dedi. Ben giderim. Gittim. Yönetim kurulu toplantısı varmış. Çaldım kapıyı. Başladım. Başladım derken biz oturduk bir hafta plan program yaptık. Zannediyorduk ki kapıda karşılanacağız. Bu program neydi? yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş altı yılında İzmirspor ve Beşiktaş'ta ilk defa altyapı kuruldu.
Hmm.
Bu altyapıya benzer yüz tane çocuk bulacağız yaz tatilinde. Bunların okulda velisi olacağız. Dersleriyle okulun, yani zeki insanın spor yapacağını da ispatlamak için bu programları aldım kolumun altına, gittim yönetim. Yönetim dedi biz şimdi transfer yapacağız. Onun hazırlıkları içindeyiz. Biz sizi ararız. Geldim Fevzi Bey'e, vaziyet böyle, ben sana söyledim arkadaş dedi. Bunların tutumu budur. Neyse üç dört ay geçti. Ağustos'un sonu veya Eylül'ün başında bizi bir yöneticinin e, eczanesine çağırdılar. İkide randevu verdiler. Gittik. İki yok, iki on geçe yok, iki yirmi geçe yok. Hadi dedik arkadaş biz aç kaldık da parayla iş yapacağız pozisyonda insan değiliz. Yapacağımız işi ücretsiz yapacağız. Böylece bizim o programımız, düşüncelerimiz başlamadan başlamadan bitti.
Başlamadan bitti.
Böyle bir çalışma yapılması geç kalmış da diyemeyiz. Hiçbir şeye geç kalınmaz. Yeniden başlanabilir. Amatör çalışanlar bulunur. Bunların başına profesyonel bir topçu bulun, çalıştırıcı bulunabilir. Yani Bandırma'da yirmi bin nüfus varken, şimdi isimlerini saymıyorum, sekiz on tane topçumuzu dışarıya çıkardığımız zaman, işte Sarı Süleyman olsun, Küçük Hasan olsun, ondan önce Asımlar vardı. Gençlik Kulübü'nden gitti Adana Spor'a. E, Türkiye'de gol kralı olmuş Özerler vardı.
Vahdet gitti.
Vahdetler vardı. E, nerede şimdi bu çocuklar? yüz yirmi bin, yüz otuz beş bin nüfusumuz var. Nerede? Bunlar sokak aralarında ama çalışıp aranıp bulunmuyor.
Öğrencilerden bahsettiniz az önce. E, o yılların e, lise maçları da çok çekişmeli geçer değil mi Erdinç abi?
Çok o harika maçlar olurdu. Günler öncesinden hazırlanır iki okul.
Lise e, Endüstri Meslek Lisesi rekabeti.
Endüstri Meslek, o zaman Sanat Enstitüsü'yle e, Ş M G Lisesi Davullar, zurnalar gelir. E, okul tatil olur. Biz e, sahanın bir tarafında sanat enstitüsü, bir tarafında liseliler, seyirciler yer alır. Veliler gelir, anneler, babalar çocuklarını izlemeye. Bir bayram havası içinde maçlar olurdu. Ne, ne yazık ki şimdi bir şey bulamıyoruz. O saha durdukça da ve bu gençlere önem vermedikçe, hani biraz önce atladık ya, bir haftada üç gün maç oynatılıyor bu çocukları.
Evet.
Al Bandırmaspor maçlarının öncesine bunu üç aya, beş aya yay.
Evet.
Balıkesir yapmıyorsa Bandırma Belediyesi'ni göreve çağırıyorum. Ne yapabilir? İşte Kaymakamlık Kupası, Belediye Kupası adı, adı altında mahalleler arası, okullar arası, okullar arası böyle bir rekabet, bir canlılık getirmeli.
Mahalle arası maçlar belki. Evet.
Sadece futbolda değil.
Her dalda, her sporda.
Atletizmde olur. yirmi yedi Aralık'ta Atatürk koşusu, o gün için takım hazırlanıyor. İdman bile yapmadan çocuklar koşturuluyor. Ne, ne oldu şimdi? Atletizme ne faydası? Senenin başında çalışacak. Beden eğitimi öğretmeni yetmeyebilir. Futbol, atletizm koçları tutulacak. Bunları yapanlara, yapmak, yapabilen, kabiliyetli olanlara müdürlük vereceksin. Yani yere, sandalyeye değil, iş, iş yapacak insanı arayıp bulacaksın.
Erdinç abi, Edincik'ten de bahsedelim. Edincik'te de bulundunuz ve e, hangi takımlarda görev yaptınız? Edincik'in futbolu nasıldı o yıllarda?
Edincik'te on yıl çalıştım. on yıl çalıştım. Ee, geldiğimiz zaman tabii ki futbol takımı vardı.
Hangi yıllarda abi?
Edincik Gençlik altmış dokuz
altmış dokuz. Evet.
yetmiş dokuza kadar orada kaldım. Ee, önce futbol gençlik antrenör futbolcu olarak uzun seneler oynadım.
Edincik Gençlik. Evet.
İşte yetmiş dörtten sonra yetmiş dokuza kadar antrenörlük. Bir, bir yılda on sekiz Eylül'de antrenörlük yaptım. Gençlere önem veriyorduk. Tabii altı yedi tane Edincikli, iki üç tane Bandırma'dan genç kabiliyetli arkadaşlar gibi yörenin çocuğu, Bandırmalı çocuklar.
Gene yörenin çocukları. Evet. Evet.
Hatta sanat enstitüsünden getirdiğimiz, sanat enstitüsü birinci sınıftan getirdiğimiz bir topçumuz Kırşehir Spor'a üçüncü lige devre bitmeden transfer oldu. iki bin beş yüz lira bize yetiştirme parası verdiler. Yani lise birdeki bir çocuğu alıp takımda amatör oynatıp profesyonelliğe geçti. Bu kaynak çok. Lisede, sanat enstitüsünde, şimdi üniversitemiz var. altı bin öğrencinin üç bini erkek olsa, e bunlardan elli yüz tane çocuğun içinden iki tane hiç mi çıkmayacak? Oraya da eğilinmesi lazım. Orada bir kaynak duruyor.
Edincik Spor bu sene Süper Lig'den düştü. Takip ettiniz herhalde.
Takip ettim, evet.
Evet.
E şimdi Maalesef orada da bir yıl önce şampiyon olmuş bir takımın antrenörünü ve futbolcularını değiştirmek akıl kârı değildi. Ben bugün Hasan kardeşimi antrenör olduğunu eleştirmek için söylemiyorum katiyen. Onu on dört yaşında miniklerde ben oynattım. Ama başarılı bir takımın antrenörü ve futbolcuları değiştirilmez. İki tane, üç tane nokta transfer yapıp bunu sürdürebilmeliydi.
Orada hata yapıldı diyorsun.
Orada, orada ben bir yanlış olarak görüyorum. Yani kimseyi kınamak için değil. Yapılmasaydı. Şimdi tekrar araya gireceğim. Gençlerimize önem verelim dediğim zaman ben bunu bizzat yaşadım. Edincik'te şöyle Cumhuriyet Gazetesi ile Beden Terbiyesi Müdürlüğü'nün ortak düzenlediği, o zaman Celal Olgaç'tı müdür. Bir ilk defa Türkiye'de bir Cumhuriyet Kupası, minikler Cumhuriyet Kupası oldu. on iki on dört yaş arasında çocuklar oynayabiliyordu. Ben Edincik'ten bir takım yaptım. Fevzi Bey Bandırma'dan bir takım yaptı. Erdek ve Gönen bazı nedenlerle katılmadı. Biz aramızda oynadığımız maçta Bandırma'yı penaltılarla yendik. Balıkesir'e gitme hakkını kazandık. iki üç tane Bandırma'dan takviye alarak Minikler Şampiyonası'na gittik. Ve orada Edremit Burhaniye, yani Körfez birincisiyle Merkez birincisini bir sıfır skorlarla yenip Minikler şampiyonu olduk. Bu takımdan şimdi hiçbir yerde lisanssız bir Süleyman Takınyacıoğlu çıktı. Buradan Hasan, Küçük Hasan, Küçük Hasan çıktı. Zeyyat çıktı. Bunlar profesyonel oldular. Tavşan Ahmet'le Köfte Ahmet amatör birinci ligde oynadılar. Hatta Trabzon'a transfer için idmanlara gittiler. E bu çocuklar ne zamandı? yetmişli yıllar. E şimdi iki bin on üçteyiz. Burada kaynak çok ama buraya eğilmek gerekiyor. Bu eğilmeyi de kulüpten olabilir. Bandırmaspor bir fon ayırabilir. Bandırmaspor yöneticilerden bir kişi bu işin başına geçebilir. Ve belediye, mutlaka belediye katkısıyla olabilir. Turnuvalar düzenlenir. Okullar arası, mahalleler arası. Bunlara malzeme yardımları yapılabilir. Ve Bandırma'daki, şimdi Bandırmaspor der ki bana yetmiyor para. Ama yetecek. Bandırma'nın amatör kulüplerine de yardım edeceksin ki sana oralardan birer ikişer topçular çıkabilsin. Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Erdinç abi, sağ olun.